Arkadaşlarım hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle videoyu ben başlatamadım bugün. E, dünkü videoyu düzenleyemedim çünkü. Neyse düzenledim, yükledim. Yani yüklemeye aldım. O sırada da hani evin işini gücünü azıcık bir şeyler halledeyim dedim. Ali Beyciğim de. Anlat kocacığım, nereye gittin?
Ben de sıcaktan kaçtım, işte çalışmaya gittim.
Ay kıyamuldu kameramız. Ev çok sıcak olduğu için arkadaşlar klimalı ortama gitti. İş yerine gitti evraklarını e, yapmak için. Biriken evrakları oluyor, fazlaca iş oluyor. E, gün hafta içi de bitiremiyor. Evde sıcak olunca kaçtı gitti adam. Ondan sonra arkadaşlar bir telefon açtı öyle bana. Aradı ve anlat canım, anlat.
Nasılsın dedim.
<laughs> Sonra
Yani unutmaman gereken bir şeyi unutmuşsun.
evet, bana unutma Yeliz demişti. Unutma. <laughs> Her şeyi bu kadınlar zaten. Bu kadınlar hiçbir şey unutmayacak. Bu kadınlar her şeyi yapacak.
Abi.
Bütün sorumluluk kadınlarda.
Unutması gerekenler unutmuyor.
<laughs> O kadar da hatırlayacağım daha ayrı yani. Allah'ım yollarımız, kameramız yamulup duruyor. Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ee, deniz kenarındayken demiştim ben size hani e, komşumuz düğüne davet etti diye. Davetiye bırakmaya geliyor. Hani evde <laughs> evde olmadığımızı evde olmadığımızı söylemiştim dedim.
O gün bugünmüş yani. O gün bugünmüş.
Ondan sonra <laughs> meğersem o gün bugünmüş. Ee, bugün ayın beşi değil mi? beş Ağustos. beş Ağustos ve düğün gündüz olduğu için unuttum ben biraz da arkadaşlar. Gündüz ikideymiş düğün. Ee, Ali aradı beni saat kaçta? dörtte mi aradın? dörde çeyrek kala mı aradın? Saat şu an dörde on geçiyor.
Dört arasında hazırlanma ihtimali yok değil.
Bekle. Bekle, bekle. Tamam, geçebilirsin şimdi. Hazırlanamazdım tabii. Ondan sonra arkadaşlar saat beşte de düğün bitecekmiş. Yani az bir zamanımız kaldı. Yine de dedik hani bir görüşelim. E, meclislerinde bulunmuş olalım istedik arkadaşlar. <laughs> Öyle yani. <laughs> Nasıl böyle oldu bilmiyorum. Abimler de hep böyle giderken işte ben şey diyorum, sizinle ben de giderim abi. Hani köye gidemedim ne zamandır, taşınma faslı, şu fasıl, bu fasıl derken. <laughs> Kameramız.
Elini al.
Elimi alayım, evet. Elimi alıyorum. Evet. Taşınma faslımız şuydu buydu derken ben biliyorsunuz köye gidemedim. Her günümüzü sizinle paylaşıyoruz zaten. Ondan sonra hani sizinle giderim falan diyordum. Arkadaşın mı duymadı. Ondan sonra Seyit Ahmet abi değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra e, gidelim falan diyordum. Hatta dün akşam şey dediler, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Ya ben de dedim ki arkadaşlar, hani çocuklar şimdi dışarıda. Ben çocuklar dışarıdayken onları böyle eve sokmadan, karşılamadan hani gidemem. Ee, bu durum da onlara garip geliyor. Hani kocaman çocuklar artık niye bırakamıyorsun, niye edemiyorsun falan. Ya biz şimdi memleketimizde büyümediğimiz için arkadaşlar, memleketimizde yaşamadığımız için çocuklarımızı böyle büyüklerimizin yanına bırakıp da hiçbir yere gitmedik hani. Ee, şimdi memleketinde yaşayan, çarşıda bir işi olsa, bir yere gidecek olsa hani çocuğun annesine bırakıyor, babasına bırakıyor, kayınvalidesine bırakıyor. O çocukla bir uzaklaşma şeyi oluyor, durumu oluyor ve bu duruma alışıyorlar. Bizde o durum pek yok. Hatta hiç yok arkadaşlar. Ben şimdi çocuklarım e, Ankara'dayken, hani evimize gelmemişken, yolda geleceklerken hani bırakıp gidemedim yani. Bilmiyorum siz bu durumda ne yapardınız? E, bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim hani içime sinmiyor. Rahat etmiyor, içim rahat etmiyor. Öyle olunca işte iyi ki de gitmemişim dedim. Hani bir kere daha iyi ki de gitmemişim dedim. Çünkü düğün olayımız da varmış. Neyse biz düğün salonuna çok yaklaştık arkadaşlar. Size anlatırken gelmiş olduk. Hadi dönecek o. Öyle yani. Haydi gidelim bakalım. E, komşumuzun güzel mutlu gününde yanında olalım bakalım. Gönül isterdi daha erken gitmeyi ama nasip böyleymiş artık. Ne yapalım? Unuttum valla. Hangi bir şeye kafa yoracağımı ben de şaşırdım. İnanın kafam o kadar dolu, o kadar dolu ki. O kadar dolu yani. <laughs> Arkadaşlarım düğünü yaptık geldik şimdi. Bizim e, yol üstümüzdeki manavımıza uğradık. Emine'yi aradım. Emineciğim dedim hani e, çocukları getiriyorlar ya. Emineciğim dedim kaç gibi gelirsiniz? İşte şöyle böyle dedim yemek yeriz ondan sonra geçeriz. Yok Yeliz abla hiç uğraşma, zahmet etme falan dedim. Dedim kız ne zahmeti, akşam yemeği yapacağım ben sonuçta. Yani çocuklar da geliyor. E ondan sonra biz de yiyeceğiz yani sonuç olarak deyince e tamam o zaman falan dedim yani Emine dedim hani yersiniz içersiniz geçersiniz duşunuzu alırsınız yatar dinlenirsiniz dedim. Ondan sonra tamam Yeliz abla zahmet olacak ama falan dedi. Dedim hiç zahmet mahmet değil, yaparım hallederim Allah izin verirse. Kaç gibi geleceksiniz dedim. sekiz gibi orada oluruz, en geç sekiz buçuk gibi dedi. Ben de dedim ya on buçuk gibi de yeriz Emine, ne olacak? Canım benim dolmalık biber varsa dolmalık biber bak. Ondan sonra Ali Bey fasulye aldı. Ondan sonra işte arkadaşlar e, şey öyle bir gırgır geçtik işte. E, şimdi ben malzemelerimi alacağım, eve geçeceğim. Ali Bey emniyete geçecek. Ondan sonra çocuklar geldiği zaman o da gelir. Hep beraber yemeğimizi yeriz.
<laughs> Şey dedim bir de Emine'ye, Emine dedim Kadir'e söyle tavuk yapacağım mutlu olsun dedim. Yumurta da kır Yeliz abla diyor. E, Kadir tavuk yemiyor, sevmiyor. <laughs> Yumurta da kır Yeliz abla diyor. Dedim mutlu olsun bak söyle Yeliz abla tavuk yapacakmış da mutlu olsun dedim. Tamam dedi, öyle gülüştük. Neyse bakın ben de hemen Ali'nin yanına gideyim. Şöyle bir yemeklik malzemeler falan alayım. Yaz yemeği yapacağım yani taze fasulye pilav falan. Çorba morba öyle bir şey yaparız. O zaman haydi ben de hemen manava geçeyim. Alacaklarımızı alalım. Oradan eve gidelim. Şöyle Ali Beyciğim seçiyor. Biber de alalım Ali, patlıcan da alalım. Havuç da var şurada. Havuç ne kadar acaba? yirmi beş mi? Ben size şeyi söylemeyi unuttum. Çocuklar Emine ile geliyorlar arkadaşlar. Emine Afyon'a gitmişti ya biliyorsunuz annesinin babasının yanına. E, dönüşte çocukları da getireceklerdi. Öyle konuşmuştuk, anlaşmıştık. E, haberleşmiştik yani. Emine'ye sormuştum ben, Emineciğim ne zaman döneceksiniz? Ne zaman dönersiniz diye. Cansucuğum da o Ankara işini ona göre ayarlamıştı. Böyle denk getirmiştik yani anlayacağınız. Ben hiç olayı anlatmadan size direkt Emineciğimle konuştum falan dedim. Hemen böyle de bir açıklama yapmış olayım sizler için. Çocuklarımızı Ankara'dan aldılar, Anıtkabir'den aldılar. E, hep beraber geliyorlar yani sağ olsun Emineciğim, Allah razı olsun. Öyle. Şimdi e, evin yanındaki markete uğruyoruz. Ali Beyciğim buradan bir şeyler alacak. Sonra eve beni bırakacak. Hatta şöyle oldu. Direkt emniyetin oraya gidiyordu Ali. Ben de hani bir Aslı'ya mı uğrasam acaba dedim. Sonra Ali dedi ki benim şöyle bir saatlik falan işim yok Yeliz. Hani gitmişken bayağı bir kalacağım dedi. Sonuçta evden evrakları yapmak için çıktım dedi. Öyle olunca e, şimdi bir saatlik falan deyince benim de böyle yemeğim falan yok. Çocuklara da yemek yapmam lazım. E, göze alamadım yani hani gitmeyi, Aslı'ya gitmeyi. Aslı'yı da aradım. E, o da işte annesine gidecekmiş bir iki saat sonra. Gel falan dedi ama dedim Aslı yok. Yetişmez, çocuklar geliyor şimdi, aç kalmasın çoluğum çocuğum hani. E, eve de yemek lazım. Evin işi gücü bitiyor mu? Bitmiyor. Evden toz geçti vallahi. Ev silinecek, süpürülecek. Yani böyle çıplak ayakla yere bastığım zaman sanki böyle e, toza basıyorum gibi oluyorum ve o da beni çok huzursuz ediyor. Hatta dün akşam e, çok kötü kokan, çok kötü kokan ayakkabımı makineye attım arkadaşlar. Kısa, kısa yıkama yaptım. E, temizlenmemişti. Ondan sonra tekrar yıkadım. Sonra e, koridorun kilimlerini attım. Halılarını attım makineye. Onlar da şimdi hemen bir rüzgarlanır, kurur zaten. Evde makinede de çamaşır var diyebilirim yani. Kadının işi bitiyor mu? Bitmiyor bacılarım, bitmiyor. Her şeye yetişmeye çalışınca da olmuyor. Ne olacak bu işler bilmiyorum bakalım. Haydi gidelim mutfağımıza hemen girelim ve yemeğimizi ekmeğimizi yapalım. Eve geldim arkadaşlar, hemen aldıklarımı göstereyim şöyle. Biber dolma, dolmalık biber aldım. Biber dolması diyecektim. Kızım yanlış konuşuyorum lokum. Yanlış konuşuyorum annem, kafam karışıyor.
Dolmalık biber aldım. Şöyle taze fasulye aldık diyeyim. Ali Beyciğim aldı çünkü. Domates aldık. Arkadaşlar şöyle güzel bir kavun aldık. İnanın poşetinden çıkarmadan, kesmeden mis gibi kavun kokuyor buralar. Mis gibi mis gibi arkadaşlarım. Bu biberimiz de dünden pikniğe giderken aldığımız biber. Birazcık daha e, buzdolabından sebze falan çıkaracağım. Hızlıca yemeklerimi halletmek istiyorum arkadaşlarım. Taze fasulye, dol, e, kıymalı e, biber dolması yapacağım. Kıymamı çıkardım, çözülmesini bekliyorum. E, pilav yapacağım. Çorba bilmiyorum sıcakta gider mi? Ama bir şeyler yapmam lazım. Bakalım Yeliz bacınız neler yapacak, misafirine neler çıkaracak, hangi menüleri yapacak, ortaya çıkaracak. Hep beraber göreceğiz bakalım. Oyalanmadan halletmem lazım. Videomuzu sizlerle buluşturdum. Saat altıya çeyrek var. Hızlıca yemeklerimi yapayım ve misafirlerimi şöyle gönül rahatlığıyla bir karşılayayım bakalım. Fasulyemi temizledim arkadaşlar. Şöyle suya bastırdım. Üstündeki ince böyle kumlar falan bir böyle çözülsün diye. Soğanımı getirdim. El rondomu getirdim. Şöyle çekmecemi açtım ki Allah'ım yok böyle bir ferahlık. İnanın böyle bir ferahlık yok. Düzen gibisi yok. Her ne kadar sağlayamamış olsam da, daha tam anlamıyla yap- yapıp bitirememiş olsam da yok böyle bir huzur arkadaşlarım ya. Gerçekten elini attığın yerde hemen buluyorsun malzemeni. Her neyse saat ilerliyor. Benim şu yemek işlerini bir an önce halletmem lazım. Soğanımı hemen el rondosundan geçireceğim. Şuradan bir tane domatesi yıkayıp hemen içine aktaracağım tenceremin ve fasulyemi pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Fasulyem pişerken de burada hazırlamış olduğum dolmalarımı yapacağım. Ali Beyciğim sağ olsun seçerken şeye dikkat etmemiş. Şu sap kısmına dikkat etmemiş. Çıkarırken birazcık zorlandım. Var olan saplar da elimde kaldı gibi oldu. Çok böyle tazecik, yumuşacık olduğundan herhalde bilemedim. Evet, içleri falan yıkanacak. Neyse, daha fazla oyalanmadan şu yemek işlerini hızlıca devam edelim, bir bitirelim bakalım. Burayı da göstereyim size. Buraya da böyle spatulalarımı, e, servis kaşıklarımı, gerekli işte böyle ufak tefek gerekli olan her şeyi de buraya aldım arkadaşlar.
Burası böyle. Burası da böyle. Çekmecelerimizin bazıları ayar istiyor arkadaşlar. Temizlik yaparken ayarı bozulan çekmeceler oldu. Onları da en kısa zamanda yaptıracağız bakalım. <laughs> Artık ne zaman olur hiç bilmiyorum. Şöyle soğanım kavrulurken e, domatesi de el rondosundan geçireceğim ve beraber kavuracağım. Fasulye yemeğim hazır sayılır. Bu aşamaya geldiyse gerisi de tamam sayılır. Hızlıca dolmaya geçeceğim bacılarım. Taze fasulyem pişmeye hazır. Hemen şöyle düdüklü tenceremizin saatini de ayarlıyorum. Şöyle güzel pişkin olsun. on üç dakika yaptım arkadaşlar. Ötmeye başladığında altını kısacağım. E, pişmeye devam edecek. Ben de şimdi hemen e, biber dolmamıza geçiyorum. Pirincimi de şöyle aldım arkadaşlar. Pilavlık pirincimi. Bunu da şimdi ıslayacağım tuzlu suyla. E, dolmadan sonra bunu da hemen ocağa atarım herhalde. Yapıyoruz bakalım. Bir şeyler yapıyoruz bacılarım. Halledeceğiz. Davlumbazımın sesini duyuyor musunuz? Çok fazla ses çıkarıyor ve bu ses beni çok aşırı rahatsız ediyor arkadaşlar. Bilmiyorum ne yapacağız bu durumda böyle. Hani çekiş gücü gerçekten çok güzel. İçine böyle pervanesi var. O mu bu kadar çok ses çıkarıyor bilmiyorum. Her neyse sonra konuşuruz bu konuları. Yeliz bacınız yemek yapmak zorunda. Kavunu da kesip dolaba atayım diyorum böyle soğusun. Birçok şey diyorum. Bakalım hangileri olacak. Au! Yere niye gittin? Yere. Gördüğünüz gibi kaçak var. <laughs> Yakaladım onu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şöyle hemen iki tane de sarımsak atıyorum. Şuradan yarım domates de yıkayıp geliyorum. Yani yarım domates yıkayamam. Yarısını kullanacağım demek istedim aslına bakarsanız. Şöyle yarıdan bir keseyim.
Hepsini bir karıştıracağım arkadaşlar. Soğanı, sarımsağı, domatesi hepsini bir el rondosundan geçireceğim ve dolmamı yapmaya başlayacağım. Yine çiğden yapıyorum. Kıymam da çözülmüştür. Şöyle hepsini bir halledelim bakalım. Çok güzel bir şekilde inceldiler. Şimdi hemen salçasını, yağını, baharatlarını ve kıymasını da ekleyip bir güzel elimle yoğururum. Sonrasında da dolmamı pişmeye bırakırım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up.
Ve biber dolmamın domateslerini de ekledim üstüne arkadaşlarım, yerleştirdim. Tuzunu da serpiştirdim. Şimdi hemen pişmeye. Fasulyem pişti, dolmam hazır. Şimdi pilavımı da hemen kavururum, suyunu koyarım. O pişerken artık ne yaparım bilmiyorum. <laughs> O zaman bana kolay gelsin. Davlumbazımı azıcık kapattım. Size son halimizi göstermek istiyorum. Burada böyle pilavım pişiyor. Emine'yi aradım, dedim şehriyeli pilav fark eder mi Emineciğim? Hani sever misiniz? Şehriyeli mi şehriyesiz mi hiç fark etmez Yeliz abla dedi. Burada böyle dolma biberim. Burada taze fasulyem, hemen kapağını değiştirdim. Bu ikili tencere takımı olduğu için arkadaşlar düdüklü. Bu cam kapak iki tencereye de uyuyor. Kapak da iki tencereye uyuyor. Buraya da mercimek çorbası koydum. Yapsam mı yapmasam mı diye tereddüt ediyordum. Şöyle dakikasını da ayarlayayım bunun. on yapayım. Hadi dedim çorbam da olsun yine. İstemezlerse kenarda durur. Yarın falan içilir. Öyle olunca yemek olayım tamam sayılır arkadaşlar. Şimdi ben hafif bir süpürge tutmam <laughs> lazım. Hafif ama. Hafif bir süpürge tutmam lazım diyorum ya arkadaşlar. Yani alabildiğim kadar alacağım. Çünkü masamı falan da hazırlamak istiyorum onlar gelene kadar yetiştirebilirsem. Neyse, daha fazla oyalanmadan ben hemen süpürgemin başına geçeyim. Ee, saat şu an yediyi yirmi geçiyor. Yemekler hazır sayılır. Ha, gitmeden kavunu kesip dolaba atmam lazım. İyi aklıma geldi burada tezgahta görünce. Önce kavunu kesip dolaba atıyorum. Sonra fırfır dönmeye devam. Şöyle kavunumu doğradım. Birazcık da atıştırdım. Hemen bunu buzdolabına atıyorum. Ve dediğim gibi süpürgemi elime almaya geçiyorum arkadaşlar.
Soğuduğu zaman daha da bir böyle güzel olacak. Çok lezzetli bir kavun. Ama Ali Beyciğim çok kızıyor. Bir kavun doksan lira olur mu diyor. doksan lira. <laughs> Dedim yapacak bir şey yok Ali. Alışılacak. Yapacak bir şey yok. Artık ortam böyle, piyasa böyle, sistem böyle. Yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. O zaman hemen şunu dolaba atalım. Soğusun bakalım. doksan liralık kavunumuz. <laughs> Ve Ali Beyciğim geldi arkadaşlarım. Şöyle ekmek dilimletmiş. Ekmek al demiştim. Tulumba tatlısı almış. Tatlı yapacaktım ama arkadaşlar sıcakta hiç fırın çalıştırılacak gibi değil. Ev cayır cayır yanıyor. Şöyle karpuzumuzu da almış sağ olsun. Ben de süpürme işlerini falan hallettim. Artık mutfağa girdim. Masamızı falan açacağım. Ama salatalık, salatalık almayı unutmuş. Onu da Emine'ye söyledim. Emineciğim gelirken alır mısınız diye. E, salatalığımız da gelecek. Hemen salatayı da yapacağım. Arkadaşlar salatalığı beklemem. Domatesini, soğanını, biberini doğrarım da. Önce bir şu masayı falan bir açayım. Yoruldum, soluklanmak istiyorum birazcık. Çok da sıcak arkadaşlar ya. Ocak böyle yanınca bayağı da bir sıcak oldu yani.
Arkadaşlarım yemeklerimi hemen şöyle servis tabaklarıma aldım. Kasemi, tabağımı, ekmeklerimi ayarladım. Burada tutuyorum. Salonu açmadım çünkü minnoşlarımızı hemen odaya tıkmak istemiyorum. Burada sahip çıkabiliyorum. E, mutfakta bakarım da kedilerime e, masaya çıkıyor mu çıkmıyor mu ama orada bakamam değil mi kızım annem? Güzel papatyam benim. Şimdi burada hazır olsun da dedim arkadaşlar. Geldikleri zaman hemencecik taşırız oraya. Bir masa örtüsü serilecek zaten her şey burada. Su bardaklarımı da ayarlarım. Kavunumuz da dolapta. Pilavım da servis tabağına koyulacak. Yemeğim, e, yemeklerim hazır sayılır. Salata yapacağım sadece şimdi. Buyurun efendim, buyurun. <laughs> Duman da mı geliyor? <laughs> Gelsin çocuğum, gelsin.
Arkadaşlarla tanışsın.
Ay, uzun yol yolcuları kalmasın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ee, misafirlerimiz geldi. Şöyle soframız hazırlandı.
Bizim burası serin ya.
Hemen mutfak masasından taşıdık.
Aydınlığa dinleniyor.
Cansucuğum sorup da koyalım çorbaları.
Çok sıcak değil ama bunu atıyor.
Çorba içmeyen var mı?
Çünkü sıcak belki içmek istemez Kadir abim falan.
Abi.
Soralım da. İçer mi? Tamam.
Tercüme. Eymen sen de
Hadi gelin. Hadi sofraya gelin. Hadi buyurun. <laughs> Kolayı alırken Emine'nin kolası dedik valla.
Dijitürk aldık, Dijitürk.
Emine boya yaparken Ali hep şey diyordu.
Maç izleyeceğiz.
Emine'nin kolasını verin. Emine'nin
Gel.
Maç mı izleyeceğim?
kolasını verin. Ali Beyciğim gözlüğü çıkarsana kafandan.
Maç izleyeceğiz inşallah. Lazım oluyor bazen.
<laughs> Güneş gözlüğü.
Güneş gözlüğü mü bu?
Evet.
Seni, senin ışıltından takmış.
Ben numaralı, ben numaralı gözlük var zannediyorum.
<laughs> Ay sağ ol Kadir.
Ondan lazım oluyor bazen değil mi ya?
<laughs> Yoksa beni daha az görmek için mi?
Bilmiyorum artık.
Karartma yapıyorum.
<laughs> Karartma.
Işıltından gözlerini almış ışıltı.
Ben numaralı gözlük duruyor zannediyorum kafamda.
<laughs> Ay hiç güleceğim de yoktu.
Ben dışarıdan geldi de herhalde kapısını unuttu.
Valla. Dışarıdaydım, iş yerine gittim bugün.
Dışarıdaydı, dışarıdaydı.
Sıcaktan bunaldım, gideyim bari iş yapayım biraz dedim.
Şöyle arkadaşlar, kavunumuz, dolmamız, pilavımız, fasulyemiz. Mercimek çorbasını Kadir severmiş. Sıcak belki içmek istemezler demiştim. Ama içelim bakalım, şifa olsun. Caner'cim otur yavrum. Ha, limon getireyim ben hemen.
Limon, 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 limon getir.
Yok, gerek yok limon ne için?
Eymen'cim hadi gel.
Misafirlerimi gönderdim. Elde yıkanacakları yıkadım. Makinamı çalıştırdım. Makinam yıkadı. Arkadaşlar saat çok çok ilerledi. Yeliz bacınız işlenmeye devam etti. Bakın burada ne var? <laughs> Ütü masamı getirdim. Ütülenecek çamaşırlarımı getirdim. Günlerdir bekliyor sıcaklardan ve böyle yoğunluktan halledememiştim arkadaşlar. Şurada karşıda da katlanacak çamaşırlarımızı katladım. Sepete doldurdum. Cansucuğumla beraber burada böyle e, hem dizi keyfi yapıyoruz. E, kiralık aşk. Ha?
Cansu dayanamıyor, uyuyacak.
Uyu yavrum uyu, sen yorgunsun. Saat de çok çok ilerledi arkadaşlar. Ama evde anca serinledi. Saati de size göstereyim. Bakın saat dörde on var. Evet, dörde on var. Ben, ben bu durumdayım yani arkadaşlarım. Hemen sizlerle vedalaşmam lazım. Azıcık konuşayım sizle. Arkadaşlarım ee, bu saate kadar ne yaptın dersen işte çocuklarla oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Eminelerle çayımızı içtik, tatlımızı yedik. Sonrasında birazcık dinleneyim dedim arkadaşlar. Ondan sonra dinlendik ettik derken saat ilerledi. İşte ne yaptınız, ne ettiniz çocuklarla, nasıl geçti, öyle miydi, böyle miydi, şöyle miydi derken saat bir iki oldu zaten. Ali Beyciğim yatmaya gitti, çoktan çoktan gitti. Dedim hep erteliyorum ütü işini, hep erteliyorum arkadaşlar. Hani böyle artık ütülemem lazım, evde serinlemişken yapayım. Gündüzleri çok sıcak oluyor ve ben kalkıp hani işi gücü yoluna koyana kadar da vakit ilerliyor. Hani araya sıkıştıramıyorum. Yapabildiğim kadar yapacağım. <laughs> İnşallah hepsini bitirebilirim. Hızlı hızlı yapmaya çalışacağım. Gündüz ütü açmak mümkün değil. Yani sizin oralar da öyledir. Hani e, sıcak olan yerler bilir. Öyle yani. Bugünlük böyle olsun. Ee, daha videomu da düzenlemedim. Neyse bakalım. Hadi öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, yorumlarınızı ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın lütfen. Buralar sizlerle güzel. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir ton ütü beni bekliyor. Gitmem lazım. Hoşça kalın.